Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci videomuzda, ikinci Blood Strike videomuzda karşı karşınızdayız. Yanımızda konuğumuz var. Kendisi benim en yakın arkadaşım. Onunla beraber Blood Strike oynayacağız. Hazırsanız ilk maçımıza girelim. Direkt eşleşmeyi verdi zaten. Biliyorsunuz ben Emma oyuncusuyum. Neon gibi kaya kaya gidiyorum etrafta. E, o yüzden hemen otomatik Emma kilitledim. Ee, neredesin kanka?
Kanka ben jet alıyorum.
Jet ne oğlum?
Ee, bildiğimiz karakter kanka.
Jep. Özelliklerin neydi peki?
Benim özelliğimden. Bak bir, belirli bir alana bir şey atıyor kanka.
Yok benim. Ne atıyor? Gel bir yanıma gel.
Bak bomba atıyor, belirli bir alana bomba atıyor bak.
Bu mu? Bu mu? Oha güzel bak. Benimki bu kanka. Sen de portaldan bir geçsene, acaba sen de hızlanıyor mu?
Hızlanıyorum kanka, hızlanıyorum.
Güzel. Bak birisi de bu. Küçük bir arkadaş beni iyileştiriyor. Abi bir beş dakika duramadım be birader. Bir beş dakika be.
Cidden ya. Kanka Nick al, Nick, Nick, Nick al, Nick.
Video çekiyoruz. Adamın baltası var. Neyse bu tarz tatlı olayların üstüne hadi direkt. Kanka bu sefer ilk e, oyundaki gibi bir hata yapmayalım. Uzaklara, ıssız yerlere gidip kasılıp öyle adamlarla baş etmeye çalışalım, tamam mı?
Tamam.
Önce botlar elenir. Biz o elenen botlardan olmayalım.
Kanka ben işaretledim nereye atlayacağımızı.
Sıkışıklığı gider. Yeşile mi?
Evet yeşile.
Okey. Ben atladım.
Tamam sen mavisin. Okey.
Ben atladım.
Ben de atladım kanka.
Sen yeni mi atladın?
Yo ben yeşile gidiyorum.
Ben de yeşile gidiyorum.
Sen turuncu musun? Ha evet tamam.
Evet ben turuncuyum. Ben bir numarayım. Her zaman.
Ben, ben iki numarayım.
<laughs> Kanka ben elimden direkt silahımı bıraktım.
Tamam al kanka sen.
Şu aşağı iniyorum ben direkt rokete. Merak ettim de.
Aynı yere geldik kanka seninle.
Okey.
Ben de iniyorum oraya.
Scar aldım. Oo, Scar güzeldir oğlum. Scar bayağı iyi.
Evet o iyi vuruyor.
Kanka gel gel, sana silah var gel.
Geldim geldim geldim. Bak pompalıysa pom.
Gel Origin Origin on iki var. Pompalı var sana, pompalı.
Ben pompalı sevmiyorum.
Ne yapayım oğlum ya? Ben veriyorum sana. Gel gel gel, bu kutu özel. Oy güzel. Bu da pompalı.
<laughs>
<laughs> Yazık kafana. Gel gel, bu vektör.
Kanka bu vektör buldum, vektör vektör vektör.
Vektör, vektör çok iyi vektör. Vektör mis. Ben hala bıçakla koşturuyorum abi. Az önceki oyunun üstüne hala bıçakla koşturmak büyük yürek. Kanka ayak izleri.
Üstümüzdeler, üstümüzdeler.
Yo içeride.
Boynunu kırmam lazım ama önce şu yanımda da var.
Ben vurdum onu, ben vurdum onu.
Kendini iyileştir, kendini iyileştir.
Ben vurdum ben onu, ben vurdum onu.
Kanka kaç kaç. İyi misin?
Kanka A K buldum, A K buldum. Üste çıkalım, üste çıkalım.
Okey tamam, ben canımı... Tamam, ilk killlerimizi aldık. Bana yazılmış kill Allah'tan, ben öldürdüm çünkü. Sen sadece boynunu kırdın.
Abi ben de, ben de bir tane öldürdüm ki iki tane vardı.
Sen hiç boyun kırma animasyonu gördün mü?
Hayır.
Yapmadın mı hiç?
Yok.
Sana boyun kırma animasyonu yaptırmamız lazım. Gel. Hemen. Kanka kendini iyileştirmem olmasa benim özelliğimin birisi küçük bir böcek tarafından kendimi iyileştiriyorum kanka. O da zaten en sevdiğim özelliklerden bir.
Ha.
Aa kanka onu alabilir miyim?
Al al.
Bu, bu hangisi? Almıyorum, vazgeçtim. <gasps> Kanka. Scar değil, ben bunu bırakayım. Kanka bak benim tek skinli silahım. Ama neden skinsiz gözüküyor?
Hı.
Alırken skinliydi kanka. Skin'i kaybolmuş. Kedi çekeyim, kedi. Ne yaptın oğlum? Bu bomba ne?
Gel gel, ben attım ben. Ben direkt şuraya.
Oha. Sana boyun kırma animasyonu göstereceğiz değil mi? Amacımız o.
Evet.
Karşıda adam mı var? Bana böyle geliyor.
Yo var.
Bir dakika, dürbünle bakacağım.
Yok oğlum, arabayla gelmişler buraya, biz onları öldürdük.
Ha, o, ha arabayı adam sandım az önce. Dur bekle, sen sürer misin?
Hadi.
Bekle.
Kanka sen ehliyeti kasaptan almamış mıydın ya?
Tabii oğlum. Camdan kafa çıkarabiliyoruz. Tamam okey. Koltuk değiştirebiliyoruz. Okey. Kanka bismillahirrahmanirrahim. Mal. Mal. Sağdan git ya. Ya sana araba kullandırtanım ben. Camdan içeri girmesem kafamız da uçacaktı Mert var ya.
Ya kanka hassasiyet ayarı gelir mi?
Ne yaptın mı?
Hassasiyet ayarı gelir mi?
<laughs> Hassasiyet hayır. Senden gelmesin kral ya. Ya in Allah aşkına, in koşa koşa git ya.
Yok gel gel oğlum gel.
Oraya <laughs> değil kanka, orada sadece uçuruyor.
Ben uçurtu zaten, ben hızlı daha hızlı değilim.
Kanka iki tane kanka, bir tane çok güçlü keskin nişancı var, oynar mısın?
Oynarım.
Ama çok güçlü bu kanka, oyunun en güçlü keskin nişancısı Kala.
O Oynarım.
Gel.
Vermeyenin üstüne bomba atarım.
Mor, morlu olanı alacağım. Neredesin oğlum sen? Bak morlu olan, morlu olan.
Aldım.
Okey. Kanka ateş hattında kalıyoruz. Bu bombalar ne? Hepsi senin oyunun.
Ee, evet.
Sinsi sinsi gülüyor bir de eşek adam. Gel.
Kanka adam lazım. Ben A W P ile vurayım biraz.
Hızlandırma atayım mı?
Arkadan birisi vuruyor. Arkadan birisi vuruyor.
Kanka dur bekle. Bekle.
Vurdum bir tane. İki tane vurdum helalle.
Arkamda da var. Benim arkamda var. Benim arkamda var. Keskin nişancı.
Kanka öldürme animasyonu yaşadım ben. Tamam yaptım ben.
Oy güzel. Ben buna bıçak atacağım. Salar mısın lütfen?
Kanka bıçak da atamayacağım aslında.
Canını azalttım.
Öldürdün ama ya.
Tam canını azalttım yine de.
Boynunu kırdım. Aa tamam.
Üç iki.
Şu silah yerine şunu alsam. Kanka. Kanka Valorant protokol skinine çok benziyor elimdeki silah.
Göster atsana be.
Atılıyor mu ki?
Atılmıyor mu?
Atılıyormuş.
Evet benziyor.
Bu benimki mi? Ha evet, bu benim. Çekişi falan bayağı benzettim ben. Özellikle dürbün kısmı çok benziyor.
Thank you. From both Luna and me.
Ekipman için teşekkürler yazdım. Gel. Gel yanıma gel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, biz oynuyoruz da.
Yani öyle boş boş oynamıyoruz. Bir like'ınızı alırız.
Yani size biraz konuşmayı da unuttuk.
Yani.
Özür dileriz o yüzden.
Gel. Gel. Hızlan. Oo bayağı yardırıyoruz oğlum, mis gibi. Market var ama paramız yok ki. Benim varmış on bin, on bin dört yüz liram varmış lan.
Benim var.
<laughs> Paramız yok.
Kanka bomba geliyor üstüne, kaç.
En sevdiğim silah var burada, kaçamam. En sevdiğim silah. Tamam okey. Mermisi de var. Gel. Kanka şu özelliği bir daha kullanırsan kulaklarım patlayacak artık.
İyi.
İyi mi?
Kanka biz alan dışıyız, alan dışıyız, gel.
Kanka terse mi yürüyeceğiz? Biz gerçekten ters tarafa mı geldik ya? Koş. üç saniye sonra özelliğim de olacak. Şu köprüde atacağım.
At at at, hızlı at, hızlı at.
Şu köprüde atacağım.
Aa kanka bekle, bir şey söyleyeceğim. Ben buna tutunacağım, ben bunu tutacağım.
Kanka senin ben kafanı ya.
Lan daha hızlı mal mısın? Ne anlatıyorsun sen?
Terse atlıyorum bu arada.
Yok.
Evet, düz atlıyormuşsun.
Kanka ben senden daha akıllıyım.
Paraşüt açacağım.
Gel araba var. Ben bu arabayı senden daha iyi kullanıyorum.
Allah korusun. Binmemeye tövbeliydim ama. Kanka sen keskin nişancıyı bırakmışsın bakıyorum.
Bu elimde.
Hangisini aldın?
<laughs> Elimde var kanka.
Bekle, camdan kafa çıkaralım. Şunu alacağım. Bu benim en sevdiğim silah.
Üf abi hassasiyet ayarı geliyor.
Kanka ben orada salsan o adama bıçak atacaktım. Mermi değiştirirken reload'da yakalayacaktım ben onu.
Tamam ben de canını azaltayım derdim de neyse yani.
Canını azaltayım derken adamı öldürdün.
Ee, kanka nefes keser.
Kanka benim bu oyundaki lakabım bıçak atar.
<laughs>
<laughs> Bıçak atar lakabı. <laughs> O ne oğlum, ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmadık.
Çok korkutuyorsun beni. Oo hızlanma hızlanma, dur ben korkuyorum.
Yapmadık.
Allahu Ekber.
Bam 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 güm güm.
Kanka camdan kafayı uzattık ama vurmazsın değil mi bizi? <laughs> Ya kafanı seveyim seni.
Hayır bismillah.
Araçtan in baba.
Kanka ben birinin üstüne bomba atmak istiyorum ya.
Mert canın az gözüküyor. Canın az gözüküyor kanka, can bas.
Using a bandage.
Zahmet olacak. Allah. <laughs> Kork diye kork diye.
Reloading.
Korkmadım ki.
Ah be. Sededis araya girebilir mi? Kara geceler yüreğimiz. <laughs>
Kanka bu adamlar nerede? on beş kişi var.
Kanka arkanda.
Şom ağzım şaka mı?
Luna, you
Ölüm animasyonunu yaşayacağım. Bir tane daha varmış. Kalkan bastı kanka.
Bu, bu, kanka bu adam iyi, bu adam iyi oynuyor.
Kalkan yardım et. Yardım et. Geberiyorum. Ananı satayım. Kanka kanka şu evin arkasına gel. Evin arkasına gel. B- beni, beni kaldır. Boş ver sen onu. Beni kaldır. Seri seri kaldır. Mert.
<laughs>
Dayak yersin bak. Adam şimdi gelecek. Eşref Tek yapacak bize.
Ben onun üstüne bomba attım ya. Hiç olmaz. Aha arabayla geliyor.
Allah arabayla geliyor. Hani bir şey olmaz. Oha. Kanka hiçbir şey silah alamıyorum elime.
Vurdum ben ona, vurdum ben ona.
Kanka hiçbir şeyim ta-
Öldü.
Using bandage.
Kanka adamda bayağı şey var. Hepsini aldım.
Huh. Kanka cansızlıktan geberdiğim için sonunda elime... Kanka canın az olunca eline silah alamıyorsun. Bunu keşfettim. Yanımıza biri atladı. Mert arkanda.
Biliyorum. Arabaya biri girdi. Helal.
Boynunu kırmam lazım. Biraz. Kanka bir adam var benim burada.
Kanka beni öldürdü. Bekle kendimi canlandıracağım.
Kanka geberiyorum. Ananı satayım, ben de geberdim. Kendim kendimi canlandırma.
Bekle beş, dört, üç.
Yanıma geliyor, yanıma geliyor. Ben geberdim.
Kanka intikamımı alacağım senin için. Aldım.
Bravo. Seni izliyorum değil mi ben? Mert bir kere zıplar mısın? Canlanma geri sayımı kırk saniye abi. Mert neden özel bitiriş yapmadın, onu da sıkarak öldürdün?
Niye sıkarak öldürmeyeyim? Öleyim mi? Oha öldüm.
Ha, ne oldu? Çok konuşuyorsun.
Bekle kendimi canlandıracağım.
Var mı oğlum daha? Bende bir tane vardı. Hile mi yükledin Mert?
Hayır ne hilesi kanka, oyunu daha ilk defa oynuyorum.
Oha! Mert can bas ilk önce, geri zekalı. Bir tane daha mı var?
Yok yok.
Ya zahmet olmuş. Git bombayı öl.
Efendim baba. Ee, birazdan.
Ben canlandım.
Güzel.
Kanka şöyle bir yere gittim ama sen benim beni şeyi görüp gelirsin bana. Ben bak sen ben geliyorum dediğimde dediğinde ben yukarı bakacağım, tamam mı? Seni göremezsem döveceğim.
Kanka yüz üç so yüz üç saniye sonra geleceğim.
yüz üç mü?
Evet.
E tabi yani eşek gibi o kadar ölür. Oha, ayak sesi geliyor. Hem de iki tane.
Spotted. Help!
Adam beni arıyor şu anda. Kanka full burası var ya, adam kaynıyor. <gasps> Gel yardıma geldi. Kanka elinde tabancam olmasa.
Let's go here.
Herkes bize ateş ediyor ya. <laughs> Lütfen dur.
Luna, you've got this.
Luna'ymış lan beni iyileştiren böceğin ismi. <gasps> Kanka beni iyileştiren adam beni iyileştirmek uğruna düştü ve ben şimdi onu kaldıramayacak kadar aciz bir insan durumundayım. Aa kaç kaç. Kanka beni izliyorsun değil mi? Kanka tam neonluk bir silahım var. Pompalım var. Mert.
Efendim kral.
Kanka tam neonluk bir pompalım var.
Uy severiz.
Kanka adam beni iyileştirmek uğruna öldü. Ama hiçbir şey yapamıyorum.
Kanka kanka pikleme pikleme ben de geleyim beraber oynarız.
Sen beni izliyorsun değil mi?
Evet on altı saniyem var.
Kanka öyle bir yere saklandım ki saklambaç oyunun oynasak yine bulamazlardı bak.
Evet. Ama sen alan dışısın, öleceksin.
Evet galiba öyleyim. O bazen hata oluyor bu arada. Alan yanlış gösteriyor. Şuradan bir yerden sıkabilir miyim?
Evet doğdum kanka doğdum.
Silah da alamadım ki abi. Şuradan bir silah ver bana. Bizim elemanın avugu varmış. Avuk alırım. Aa on üç mermi.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Burada adam var. Burada adam var.
Nerede? Sen geldin mi?
İşaretlediğim yerde.
İşaretledin mi? Evet.
Evet.
Gördüm.
Reloading.
<gasps> Biri dibimde. Biri dibimde. Get.
A K M var. A K M var, hiçbir şey yapamazlar.
I'm in trouble.
Kanka.
Kanka niye ben? Niye? Neden?
Birini kestim. Sen hayatta mısın?
Reloading. Let's go here.
Evet. Bekle, bomba geliyor.
Kanka bana atma o zaman da. Bomba gelmesin mesela. Çok mantıklı değil mi?
Sana niye atayım kanka? Oy.
Kazandık. Kazandık be. Kanka nasıl kazandık? Bombaya mı öldüler?
Hepsi bomba öldü.
Oha! Kanka ben birini var ya orada pompalıyla saf dışı bıraktım. Oğlum. Üf be, gel bir maç daha. Gördüğünüz gibi.
Kanka sekiz öldürme.
Kanka çok iyiydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Videoyu kapat.
Videoyu kapatayım mı?
Evet.
Tüh.
Sahi çok dakika olması da kötü. Evet, o zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşımla güzel bir maç oynadık. Sonu galibiyet oldu. Hepsi arkadaşımın o şanslı bombasına öldü.
Ya kanka ya.
<laughs> Videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.